Her şeyin birkaç saat içinde değiştiğini hayal edin. Atlantik'in volkanik bir köşesinde doğan dev bir dalga durdurulamaz yolculuğuna başlıyor. New York, Miami ve Lizbon gibi şehirler aniden sular altında kalacaktı. Tek bir volkan gerçekten böylesine küresel bir felakete yol açabilir mi? Bugün korkulan La Palma megatsunamisinin ardındaki bilimsel gerçeği inceliyoruz. Cennetin bir köşesinin nasıl küresel bir felaketin merkez üssü haline gelebileceğini keşfetmeye hazır olun. Ve en önemlisi, bunun gerçekleşmesine ne kadar yakınız? Birinci blok, karanlık bir yanı olan jeolojik bir güzellik olan La Palma. La Palma, küresel bir tehlikeyi gizleyen yanardağ. Atlantik Okyanusu'nun ortasında Kanarya Adaları, zamanın sabır ve öfkeyle şekillendirdiği volkanik mücevherler gibi ortaya çıkar. Bunların arasında La Palma, doğal güzelliği ve engebeli manzaralarıyla parıldasa da, sakin görünümünün altında gezegendeki en rahatsız edici jeolojik tehlikelerden biri yatar. La Palma, jeolojik açıdan genç bir adadır. Yaklaşık 2 milyon yıl önce dünyanın mantosunda ısı ve basıncın sürekli magma yükselişlerine neden olduğu bir alan olan volkanik sıcak nokta olarak bilinen bir olgu nedeniyle doğmuştur. Milyonlarca yıl boyunca ardışık patlamalar adayı katman katman inşa ederek dağlık, engebeli ve engebeli bir arazi oluşturmuştur. Rölyefi bir tesadüf değildir. Gezegenin iç ateşi ile yüzey erozyonu arasındaki sürekli bir mücadelenin sonucudur. Bu adanın kalbinde kuzeyden güneye uzanan uçsuz bucaksız bir volkanik sistem olan Cumbre Vieja yer alır. Sönmüş bir yanardağ değil, hatta uykuda bile değil, aktif ve tetikte bir devdir. Yakın tarihte birkaç kez uyanmış ve her seferinde coğrafyada ve sakinlerinin yaşamlarında derin izler bırakmıştır. 1949, 1971 ve en son 2021'deki patlamaları, dünyaya La Palma'nın dünyanın hala tarihini yazdığı bir yer olduğunu hatırlatmıştır. 2021 patlaması özellikle yıkıcıydı. Evleri, yolları, tarım alanlarını yok etmiş ve binlerce insanın tahliyesine neden olarak adayı kül ve ateşle kaplamıştır. Ancak bugün bizi çağıran tehlike sadece bir yüzey patlaması değil. Çok daha derin, daha görünmez ve bilim insanlarının daha çok korktuğu bir şey. Adanın yapısal istikrarsızlığı. La Palma son derece dik yamaçlardan oluşmaktadır. Volkanın hızlı büyümesi, yerçekimi kuvvetleri, erozyon ve yerel depremler tarafından sürekli olarak zorlanan genç ve hala istikrarsız yamaçlar oluşturmuştur. Dahası, ister yağmurdan, ister okyanustan veya yeraltı kaynaklarından olsun, su yüzyıllardır volkanik kaya katmanlarına nüfuz ederek, kimyasal reaksiyonlar yoluyla volkanın iç yapısını yavaşça parçalayarak kohezyonlarını zayıflatmıştır. En kritik bölge doğrudan Atlantik Okyanusu'na bakan Cumbre Vieja'nın batı yamacıdır. Orada arazi endişe verici kırılganlık belirtileri göstermiştir. 1949 patlaması sırasında jeologlar batı yamacından aşağı doğru uzanan 2 kilometreden uzun, devasa bir çatlak gözlemlemişlerdir.
Cumbre Vieja Fissure olarak adlandırılan bu çatlak basit bir yüzey çatlağı değildir. Jeolojik bir uyarıdır. Doğru koşullar oluşursa volkanın önemli bir kısmının okyanusa kayabileceğinin kanıtıdır. Bilim insanlarının korkuları yeni değil. Volkanik jeoloji uzmanları onlarca yıldır bu yamacın gelecekteki bir patlama sırasında veya bir dizi şiddetli depremden sonra felaketle sonuçlanabileceği konusunda uyarıyorlar. Bu senaryo dünya çapında nadir görülse de gezegenin jeolojik tarihinde eşi benzeri görülmemiş bir durum değil. Hawaii ve Japonya gibi dünyanın dört bir yanındaki diğer volkanik adalarda yerel tsunamilere yol açan büyük volkanik heyelanlara dair kayıtlar mevcut. Peki La Palma'daki bir çöküşü bu kadar özel kılan ne olabilir? Cevap, konumunda ve heyelanın potansiyel hacminde yatıyor. Batı kanadı çökerse 500 kilometreküp kayanın şiddetli bir şekilde Atlantik Okyanusu'na düşebileceği tahmin ediliyor. Bunu perspektife koymak gerekirse bu New York şehrinin tamamını bir anda denize atmak gibi olurdu. Etkisi çok şiddetli olurdu. Kayaların okyanusa düşmesi milyonlarca ton suyu yerinden oynatarak Atlantik boyunca yayılacak bir dizi dev dalga oluştururdu. Sonuç, Afrika'dan Kuzey ve Güney Amerika'ya, Batı Avrupa'dan Karayiplere kadar her yeri etkileyebilecek binlerce kilometre ötedeki kıyı şeritlerini vurabilecek bir megatsunami. Bu senaryonun potansiyel olmasına rağmen kaçınılmaz olmadığını açıklığa kavuşturmak önemlidir. Bilim insanları adayı incelemeye ve hareketlerini izlemeye devam ediyor. Ancak bu hipotez aşırı doğa olaylarına karşı dikkatli ve hazırlıklı olma gerekliliği konusunda küresel tartışmalara yol açacak kadar makul. Çünkü La Palma küçük olmasına rağmen modern tarihte eşi benzeri görülmemiş bir felaketin merkez üssü olabilir. Ve soru aynı, gerçekten hazırlıklı mıyız? Ayaklarımızın altında saklı sırları anlamak ve tarihin akışını değiştirebilecek riskleri öngörmek konusunda tutkuluysanız hemen abone olun. Böylece doğanın en rahatsız edici gizemlerini bizimle keşfetmeye devam edebilirsiniz. Atlantik'i geçen mega dalgalar, bilim insanlarının korktuğu senaryo. Tsunamilerden bahsettiğimizde aklımıza genellikle 2004 Hint Okyanusu tsunamisi veya 2011 Japonya tsunamisi gibi görüntüler gelir. Bunlar belirli bölgelere özgü felaketlerdir. Ancak bilim insanlarının La Palma'da meydana gelebileceğinden korktuğu şey sıradan bir tsunami değil. Bu bir mega tsunami. Sadece tek bir bölgeyi etkilemekle kalmayıp aynı zamanda tüm okyanusu süpürecek ve uzak kıtaların kıyı şeritlerine muazzam bir güçle çarpacak kadar büyük ve güçlü bir dalga. Bu senaryonun hipotezi jeologlar Stephen Ward ve Simon Day tarafından 2001 yılında ortaya atıldı. Bilgisayar simülasyonları ve jeolojik analizlere dayalı bilimsel bir model kullanarak endişe verici bir senaryo önerdiler. Cumbre Vieja yanardağının gelecekteki bir patlaması sırasında batı kanadı aniden çökebilir. Tahminlerine göre yaklaşık 500 kilometreküp kayalık malzeme Atlantik Okyanusu'na kayacaktı.
Bu büyüklüğü kavramak için 200 milyondan fazla olimpik yüzme havuzunun birkaç dakika içinde denize döküldüğünü hayal edin. Böylesine büyük bir kaya kütlesinin yer değiştirmesi okyanus yüzeyinde muazzam bir bozulmaya yol açacaktır. Açığa çıkan enerji su altında aynı anda patlayan birkaç bin nükleer bombaya eşdeğer olacaktır. Bu enerji kaybolmayacak ancak saatte 800 kilometreye yaklaşan hızlarda ticari bir uçağın hızına benzer bir hızla hareket eden ve Atlantik boyunca engelsizce yayılan bir dizi devasa dalgaya dönüşecektir. Etkilenecek ilk yerler Kanarya Adaları ve Afrika'nın kuzeybatı kıyıları olacaktır. Ward ve Day'in modellerine göre dalgalar bu yakın bölgelerde 100 metreye kadar yüksekliğe ulaşabilir ve kıyı kasabalarını, balıkçı limanlarını ve turistik bölgeleri dakikalar içinde harap edebilir. Bu topluluklar için tahliye için zaman olmayacaktır. Yıkım anında ve toplu olacaktır. Ancak bu senaryonun asıl dehşeti La Palma çevresiyle sınırlı değil. Rahatsız edici olan bu dalgaların küresel yayılımıdır. Modeller dalgaların kaynaktan uzaklaştıkça bir miktar enerji kaybetmesine rağmen Avrupa ve Amerika'ya ulaştıklarında yıkıcı yüksekliklerini koruyacaklarını öngörüyor. Lizbon, Cadiz, Bordeaux, Casablanca ve Agadir gibi kıyı bölgeleri çöküşten sadece 3 ila 5 saat sonra 10 ila 25 metrelik dalgalar alabilir. Bu da okyanustan gelen böyle bir saldırıya dayanacak şekilde tasarlanmamış tüm şehirler, liman altyapısı ve tarihi kentsel alanlar için potansiyel olarak ölümcül bir tehdit oluşturabilir. Doğu Atlantik'in ötesinde ise zaman akmaya devam edecek ancak tehlike azalmayacaktır. 8 ila 10 saat sonra dalgalar Kuzey ve Güney Amerika'nın doğu kıyılarına ulaşacaktır. Milyonlarca insanın deniz seviyesinde yaşadığı New York, Boston ve Miami gibi şehirler 20 metreye varan dalgalara maruz kalacaktır. Güney Amerika'da Brezilya, Venezuela, Kolombiya ve Karayiplerin kıyı bölgeleri özellikle düşük rakımlı ve yüksek nüfus yoğunluğuna sahip bölgelerde benzer sonuçlarla karşılaşabilir. Etkisi sadece insani olmayacaktır. Küresel ekonomi de darbeyi hemen hissedecektir. Uluslararası mal, enerji ve doğal kaynak ticaretinin kilit noktası olan büyük Atlantik limanları harap olacak veya günlerce, haftalarca hatta aylarca kullanılamaz hale gelecektir. Küresel yük taşımacılığının neredeyse %90'ını oluşturan deniz ticareti, Atlantik ötesinde durma noktasına gelecektir. Temel ihtiyaç maddelerinin fiyatları fırlayacak ve küresel tedarik zincirleri krize girecektir. Etkilenen şehirler, enerji santralleri, havaalanları, hastaneler ve ulaşım ağları gibi kritik altyapıların yeniden inşasıyla karşı karşıya kalacaktı. Hasar o kadar büyük olacaktı ki toplam maliyet trilyonlarca dolara ulaşabilir ve ekonomik sonuçları her kıtada yankılanacaktı.
Dahası, sigortacılar eşi benzeri görülmemiş tazminat talepleriyle karşı karşıya kalacak ve hükümetler savaş zamanları dışında nadiren görülen bir ölçekte ekonomik ve insan kaynaklarını seferber etmek zorunda kalacaktı. Ekolojik felaket de aynı derecede büyük olacaktı. Deniz ve kıyı ekosistemleri etkinin baskısı altında çökecekti. Mangrovlar, mercan resifleri ve doğa koruma alanları harap olacaktı. Dalgaların yaydığı kentsel ve endüstriyel atıkların kıyı sularını kirletmesi, balıkçılığı, turizmi ve biyolojik çeşitliliği yıllarca etkileyecek, uzun süreli bir çevre krizine yol açacaktı. Peki nispeten küçük bir adanın neden olduğu bir olayın bu kadar büyük bir boyuta ulaşması nasıl mümkün olabilir? Cevap okyanusun fiziğinde yatıyor. Enerjiyi doğrusal bir şekilde serbest bırakan sualtı depremlerinden kaynaklanan geleneksel tsunamilerin aksine, volkanik bir çöküşün oluşturduğu megatsunami tek bir noktada devasa bir dikey su yer değiştirmesine neden olur. Bu ani ve anlık enerji salınımı her yöne radyal olarak yayılan son derece güçlü dalgalar oluşturur. Ayrıca okyanus tabanı önemli bir rol oynar. Atlantik tabanında dalga enerjisini kıyıya ulaşmadan önce yavaşlatabilecek veya dağıtabilecek büyük engeller yoktur. Hatta bazı bölgelerde su altı profili karaya yaklaştıkça dalgaları güçlendirebilir. Bu olguya kanal etkisi denir. Simülasyonlar ayrıca dalgaların birden fazla dalga halinde geleceğini göstermektedir. İlk dalga en yüksek dalga olacak ancak sonraki dalgalar daha küçük boyutlu olsalar da yıkıma yol açmaya devam edecektir. Kıyı şehirleri ilk dalganın yok edemediği şeyleri yıkayacak ve daha derin ve yaygın sellere neden olacak ardışık dalgalara maruz kalacaktır. Sosyal sonuçlar hayal edilemez olacaktır. Milyonlarca insan evlerini terk etmek zorunda kalacaktır. İletişim altyapısı tahrip olacak, bu da kurtarma çalışmalarını ve uluslararası yardımların koordinasyonunu engelleyecektir. Olayın hızı ve yoğunluğuyla körüklenen kolektif psikoz tüm toplumları etkileyecek ve okyanus algılarını sonsuza dek değiştirecektir. Jeopolitik düzeyde etkilenen ülkelerin yeniden inşası, iç ekonomik ve sosyal gerginliklerin yanı sıra acil uluslararası işbirlikleri kurma ihtiyacını da tetikleyecektir. Bazı hükümetler böyle bir zorlukla yüzleşmeye hazır olmayabilir ve tamamen dış yardıma bağımlı hale gelebilir. Ward ve Day tarafından önerilen modelin yaygın olarak alıntılanmasına rağmen tartışma konusu olduğu unutulmamalıdır. Diğer bilim insanları çökebilecek gerçek malzeme hacminin daha küçük olabileceğini ve bunun da tsunami'nin büyüklüğünü azaltacağını savunuyor.
Ayrıca çöküşün anlık değil, kademeli olarak gerçekleşebileceğini ve açığa çıkan enerjiyi azaltabileceğini öne süren hipotezler de bulunmaktadır. Ancak bu argümanlar riski ortadan kaldırmaz. Yalnızca daha gerçekçi olasılıklar ve büyüklükler açısından yeniden hesaplar. Her halükarda volkanik bir megatsunami olasılığı bile birçok uluslararası kuruluşun dikkatini La Palma'ya ve izleme ve erken uyarı sistemlerinin güçlendirilmesi ihtiyacına çekmeye yetmiştir. Yarın böyle bir felaketin yaşanma olasılığı düşük olsa da yaşanması durumunda ortaya çıkacak potansiyel etki modern tarihin en kötü doğal afetlerinden biri olacaktır. Megatsunami, korkutucu bir efsane mi yoksa gizli bir tehlike mi? Ward ve Day'in 2001 yılında modellerini yayınlamalarından bu yana bilim ve medya dünyası La Palma megatsunamisi tehdidini yoğun bir şekilde tartışıyor. Bazıları bunu olası olmayan ancak felaketle sonuçlanabilecek bir risk karşısında makul bir uyarı olarak görüyor. Diğerleri ise etkili bir önlem almaktan çok toplumsal alarm yaratabilecek sansasyonellik tarafından körüklenen bir abartı olarak görüyor. Gerçek neredeyse her zaman olduğu gibi şüphecilik ve ihtiyat arasındaki hassas dengede yatıyor. Orijinal modeli eleştirenler Ward ve Day'in hem çöküşün potansiyel hacmini hem de okyanusa aktarılacak enerjiyi abartmış olabileceğini savunuyor. Karşıtlarına göre denize düşecek 500 kilometreküp malzemenin hesaplanması jeolojik açıdan pek olası olmayan aşırı bir senaryoya karşılık geliyor. Daha yeni çalışmalar gerçek hacmin önemli ölçüde daha küçük olabileceğini ve böylece ortaya çıkan tsunami'nin boyutunun küçülebileceğini öne sürüyor. Güncellenen bazı hesaplamalar 80 ila 150 kilometreküp arasında bir çöküş tahmin ediyor. Bu rakamlar hala endişe verici olsa da başlangıçta önerilen kıyametvari seviyenin çok gerisinde kalıyor. Tartışmanın bir diğer önemli noktası da çöküşün nasıl meydana geleceği. Ward ve Day, batı kanadının neredeyse anında çökerek büyük bir su yer değiştirmesine neden olduğu ani bir senaryo tanımladılar. Ancak diğer bilim insanları volkanik yamaçların fiziğinin çöküşün dakikalar, saatler ve hatta günler içinde meydana gelen bir dizi küçük heyelan şeklinde kademeli olarak gerçekleşebileceğini öne sürüyor. Bu senaryoda her heyelan daha az enerji açığa çıkaracak ve küresel ölçekte daha yerel ve daha az yıkıcı tsunamiler yaratacaktır. Dalgaların uzun mesafeler kat ederken doğal olarak zayıflaması da bir diğer önemli faktördür. Simülasyonlar, La Palma'daki bir çöküşün oluşturduğu dalgaların Atlantik boyunca yayılırken enerji kaybedeceğini göstermektedir. Okyanus tabanıyla sürtünme, radyal dağılım ve okyanus akıntılarıyla etkileşim gibi faktörler dalgaların uzak kıyılara ulaştığında yüksekliğinin ve yıkıcı gücünün azalmasına katkıda bulunacaktır.
Bu nedenle ilk Afrika adaları ve kıyıları dev dalgalardan etkilenirken Kuzey ve Güney Amerika muhtemelen bilinen büyük okyanus fırtınaları veya bölgesel tsunamilerle karşılaştırılabilecek çok daha küçük dalgalar görecektir. Ancak bu zayıflama riski ortadan kaldırmaz, sadece azaltır. Jeolojik tarih bize benzer olayların daha önce de yaşandığını hatırlatır. Örneğin Hawaii'de yaklaşık 120 bin yıl önce Mauna Loa yanardağının yamacının kayması, komşu yamaçlarda yüksek irtifalı deniz tortuları bırakan büyük bir tsunamiye yol açmıştır. Japonya'da 1792'de Unzen Dağı'nın kısmen çökmesi, yakındaki kasabaları harap eden bir tsunamiye neden olmuştur. Kanarya Adaları'nda bile binlerce yıl önce Tenerife'nin kuzey kanadının çökmesi gibi bugün hala görülebilen sualtı enkaz alanlarını oluşturan büyük denizaltı heyelanlarına dair jeolojik kanıtlar bulunmaktadır. Ancak önemli bir farkın altı çizilmelidir. Bu olayların hiçbiri okyanus ötesi bir megatsunamiye dair net bir kanıt bırakmamıştır. Evet, bunlar büyük heyelanlardı ve yakın çevrelerinde yıkıcı tsunamiler oluşturdular. Ancak tüm kıtaları yok etmekten veya küresel bir felakete yol açmaktan uzaktılar. Bu durum birçok bilim insanını La Palma modelinin teknik olarak mümkün olmasına rağmen belirli bir dizi nadir koşula dayanan aşırı bir ekstrapolasyonu temsil ettiğine inanmaya yöneltmiştir. Öyleyse neden bundan bahsetmeye devam ediyoruz? Çünkü olası olmasa da risk sıfır değildir. Ve bir olayın olasılığına göre orantısız sonuçları olduğunda onu görmezden gelmek sorumsuzluk olur. Risk kavramı yalnızca olasılığa değil, aynı zamanda potansiyel etkiye de bağlıdır. Ve bu durumda etki küresel, ekonomik, sosyal ve ekolojik olarak yıkıcıdır. Bu nedenle bilim ara bir konumda kalmaktadır. Felaket senaryosunun olası olmadığını ancak imkansız olmadığını kabul etmektedir. Bu nedenle La Palma'nın jeolojik aktivitesinin herhangi bir anormal yer değiştirmenin, sismik aktivitedeki değişikliklerin veya olağan dışı magmatik basınç belirtilerinin izlenmesinin sürdürülmesi gerektiği konusunda ısrarcıdır. Mevcut teknoloji, GPS ve radar uyduları kullanılarak milimetre seviyesindeki yer hareketlerinin son derece hassas bir şekilde ölçülmesine ve yanardağın yüzeyinde bir çöküşün habercisi olabilecek küçük deformasyonların tespit edilmesine olanak tanımaktadır. İlerlemelere rağmen önemli sınırlamalar mevcuttur. Volkanik ve yerçekimi süreçleri kaotik ve öngörülemezdir. Felaket niteliğinde bir çöküş, açık bir uyarı olmadan meydana gelebilir veya mevcut sinyallerin kesin olarak tahmin etmek için yetersiz kalmasıyla yüzyıllar sürebilir. Bu arada yaşam La Palma'yı ayakta tutan kırılgan denge üzerinde devam etmektedir. Bilimsel belirsizlik pratik bir ikileme dönüşmektedir. İki kıtadaki kıyı nüfusları asla gerçekleşmeyecek, ancak gerçekleşirse insanlık tarihini değiştirecek bir olaya nasıl hazırlanabilir?
Bazı hükümetler genel olarak tsunami acil durum planları oluşturmuş olsa da çok azı özellikle transatlantik bir megatsunamiyi dikkate alıyor. Ve bazı uzmanlaşmış kesimler dışında halk bu potansiyel riskten habersiz. Medya bu tehdidin hem yayılmasına hem de çarpıtılmasına katkıda bulundu. Belgeseller, haberler ve sansasyonel makaleler megatsunami'nin yakın bir kıyamet olduğu fikrini popülerleştirerek halk ve bazı bilim insanları tarafından hem gereksiz bir korkuya hem de şüpheci bir redde yol açtı. Ancak bu tartışmanın asıl değeri korkutmada değil, sürekli tetikte olmada ve olası olmayan durumlara karşı akıllıca hazırlık yapmada yatıyor. Çünkü asıl tehlike yanardağ veya tsunami değil. Asıl tehlike hazırlıksızlık, riski reddetme ve doğa güçleri karşısında insan kibri. La Palma, iç güçlerin dünyanın çehresini her an değiştirebileceği dinamik bir gezegende yaşadığımızı hatırlatıyor. Tartışma devam ederken bilim insanları Cumbre Vieja'nın batı kanadını izlemeye devam ediyor. Modelleri incelemeye, sensörleri kalibre etmeye ve hipotezleri tartışmaya devam ediyorlar. Çünkü bilim henüz geleceği doğru bir şekilde öngöremese de görevi bizi en zor senaryolara, hatta imkansız görünseler bile hazırlamaktır. Tetikte olmak bir korku eylemi değil, sorumluluk eylemidir. Ve belirsizliği tamamen ortadan kaldıramadığımız sürece tek mantıklı seçenek tetikte kalmaktır. Megatsunami riskine karşı küresel hazırlıklar, megatsunami hipotezini çevreleyen bilimsel tartışmalara ve belirsizliklere rağmen dünya kayıtsız kalmadı. Gezegendeki diğer aktif volkanik alanlar gibi La Palma'da sismik hareketlerini, yüzey deformasyonlarını ve derin volkanik sinyalleri sürekli izleyen bir izleme ağına sahip. İspanya National Geographic Enstitüsü, Kanarya Adaları Volkanoloji Enstitüsü ile birlikte bir patlama veya büyük bir heyelanın habercisi olabilecek herhangi bir anormalliği tespit etmek için sismik istasyonlar, GPS sensörleri ve uydu gözetimi sağlıyor. Bu sistemler zemindeki değişikliklerin milimetre milimetre gözlemlenmesini sağlayarak zamanla birikerek bir istikrarsızlık sürecini gösterebilecek anormal hareketleri tespit ediyor. 2021'deki patlama bu sistemlerin işe yaradığını gösterdi. Bilim insanları patlamayı günler öncesinden tahmin edebildiler. Bu da binlerce insanın tahliye edilmesini ve can kayıplarının önemli ölçüde azaltılmasını sağladı. Ancak küresel tsunamiler söz konusu olduğunda hazırlık yalnızca yerel izlemeye bağlı değildir. UNESCO Hükümetler Arası Oşinografi Komisyonu tarafından koordine edilen Atlantik Karayipler Tsunami Uyarı Sistemi gibi uluslararası ağlar mevcuttur. Bu ağlar deniz sensörlerinden, derin basınç şamandıralarından ve kıyı istasyonlarından veri toplayarak tsunami oluşumunu gösteren deniz seviyesi anormalliklerini tespit edebilir.
Bir tehdit tespit edildiğinde uluslararası protokoller uyarıların kıyı ülkeleri arasında hızla yayılmasını sağlayarak yerel yetkilileri tahliye planlarını harekete geçirir. Ancak bu sistem güçlü olmasına rağmen önemli zorluklarla karşı karşıyadır. Tüm ülkelerde yeterli izleme altyapısı yoktur ve ani bir çöküşe tepki süreleri özellikle dalgaların bir saatten kısa sürede ulaşacağı La Palma'ya en yakın bölgeler için yetersiz olabilir. Ayrıca bu sistemler için finansman her zaman tutarlı değildir. Birçok ülke sensörlerini çalışır durumda tutmak için uluslararası fonlara ve bağışlara güvenir ve teknolojik yenileme bazen kaynak yetersizliği veya değişen siyasi öncelikler nedeniyle gecikir. Küresel önleme yalnızca teknolojiyi değil, aynı zamanda siyasi iradeyi, uluslararası işbirliğini ve vatandaş eğitimini de gerektirir. Mevcut önleyici tedbirler arasında bazı Atlantik kıyı bölgelerinde tahliye tatbikatları, Lizbon ve New York gibi şehirlerde hassasiyet çalışmaları ve tsunami senaryolarını da dikkate alan acil durum planlarının geliştirilmesi yer alıyor. Ancak hala atılması gereken önemli adımlar var. Volkanik ve okyanus izleme sistemleri arasında daha iyi bir entegrasyon, Atlantik ülkeleri arasında daha koordineli bir müdahale ve bu tür tehditlere karşı daha fazla toplumsal farkındalık. Bugün Amerika, Afrika ve Avrupa'daki kıyı halkları La Palma'nın farkında değil ve birçok bölge sakini muhtemelen varlığından bile haberdar değil. Ancak doğa bizim hazır olmamızı beklemiyor. İnsan hazırlığı ne olursa olsun koşullar uygun olduğunda gücü ortaya çıkıyor. Jeolojik tarih bize en yıkıcı felaketlerin her zaman en sık görülenler olmadığını, hazırlıksız olduğumuz felaketler olduğunu öğretti. La Palma bize en güzel ve huzurlu yerlerin bile yüzeylerinin altında muazzam tehditler saklayabileceğini hatırlatıyor. Hazırlıklı olmak korku içinde yaşamak değil, farkındalıkla yaşamaktır. Üzerinde yürüdüğümüz gezegenin canlı, değişen ve gelişen bir gezegen olduğunu ve hayatta kalmamızın bu değişimleri anlayıp onlara uyum sağlama yeteneğimize bağlı olduğunu kabul etmek anlamına gelir. Çünkü sonuçta asıl düşman yanardağ, okyanus veya ayaklarımızın altında hareket eden toprak değildir. Asıl düşman olabileceklere karşı kayıtsızlıktır. Gezegenimizin en şaşırtıcı ve korkutucu gizemlerini keşfetmeye devam etmek istiyorsanız hemen abone olun, zile tıklayın ve bu videoyu dünya yüzeyinin altındaki bu gizli risklerden hala habersiz olanlarla paylaşın. Böylece dünyayı anında değiştirebilecek görünmez güçler arasında bir sonraki yolculuğu kaçırmazsınız. Siz ne düşünüyorsunuz? La Palma megatsunamisinin gerçek bir tehdit mi yoksa abartılı bir efsane mi olduğunu düşünüyorsunuz? Cevabınızı yorumlarda bırakın. Düşüncelerinizi okumayı ve bu tartışmayı sizinle birlikte keşfetmeye devam etmeyi çok isterim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. O zamana kadar tetikte olun, farkında olun.